Her şey çok tutucu bir şehre taşınmamızla başladı. Peki biz eniştenizle nasıl tanıştık? Babamın bizi götürdüğü şehirde aşırı muhafazakar ailelerin çocukları tarafından zorbalanınca işler çok zorlaşmıştı. Sadece bir yakın kız arkadaşım vardı ama o da şehirden taşınınca okuldan iyice soğumuştum ve o yıllarda babam yaptığı hatalar sonucunda iflasın eşiğine gelmişti. İlk defa maddiyatla sınanmak üzereydik ve ailemiz büyük bir sınav verecekti. O dönem annem beni lise sınavı için dershaneye yazdırmıştı ama hiç gitmek istemiyordum. Dershanenin ilk günü bir kızla tanıştım. Adı Melis olsun. Melis'in bana yapacaklarından habersiz onu o kadar çok sevdim ki kısa sürede en yakın arkadaş olmuştuk. Aynı görüşe benzer hobilere sahiptik. Bir gün dershanede Türkçe hocası bir sınav kağıdı getirdi. Soruları çözdük, cevaplara baktık. Sonra ben de kağıdı buruşturup çöpe fırlattım. Masamda da Salsa dergisi ve Tarkan posteri vardı. Onu çıkardım. Bunu gören hoca hemen ailemi çağırdı. Ve anneme demiş ki sizin bu kızınız okumaz. Boşuna masraf yapıp dershaneye falan göndermeyin. Masada Tarkan posterleri geziyor. Eve gidince annem kelimenin tam anlamıyla ağzıma etti. Neyse ertesi gün dershanenin ilk deneme sınavı sonuçları çıktı. Tahmin edin kim birinci olmuş? Hiç beklenmedik bir şekilde ben. Sınav sonuçlarını görünce gaza geldim. Anneme gittim, dedim ki anne benim bu dershaneye ihtiyacım yok. Benim kimseye ihtiyacım yok. Ben kendim hallederim. Lütfen beni dershaneden al. O gün dershaneye öylece bıraktım. Şehirden bir an önce kaçmam gerekiyordu. Yaşamak, deneyimlemek istiyordum. O şehirde mümkün değildi. Kimseye haber vermeden sınav tercihlerimi bin kilometre ötedeki şehre yazdım ve o esnada başıma geleceklerden tamamen habersizdim.